Kadastro'ya hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bildiğiniz üzere bu hafta Kurban Bayramı'nı eda etmekteyiz. Öncelikle sizlerin hepinizi buradan Kurban Bayramı'nı kutlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperek başlamak istiyorum. Özellikle bu videoları biz sizlere daha önceden hazırladığımız için sizleri de bayram haftasında yine astrolojiden mahrum bırakmadık. Sevgili Kadastro ailesi, özellikle bu hafta öyle bir haftaya girdik ki birçok göksel olayın olduğu haftaya başlamış bulunmaktayız. Peki bu hafta neler var deyip bir bakacak olursak özellikle yirmi Haziran tarihinde Güneş Neptün karesi. yirmi bir Haziran tarihinde ise özellikle hepinizin bildiği gibi yılın en uzun gününü yaşayacağız. Peki bitti mi? Hayır. yirmi iki Haziran tarihinde de özellikle Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız dolunay bizler için çok önemli olacak. Hadi gelin hep beraber bu sakin geçmeyecek, biraz gümbür gümbür gelen haftanın bize getirileri nelermiş? Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, özellikle bu dolunay ile beraber artık hayatınızda bütün sorunlarınıza pratik çözümler bulacağınız, aynı zamanda da hayatınızla alakalı radikal kararlar alacağınız bir haftaya girmiş bulunmaktasınız. Özellikle birçok Koç burcunun da geçen haftadan itibaren söylediğim gibi belki planladıkları tatil planlarını artık hayata geçirmiş tatiller yapıyor veyahut da akraba ziyaretleriyle alakalı oldukça sosyal seyahatlerin de yoğun olduğu bir haftaya girdiklerini söylemem mümkün. Aynı zamanda bir süredir kardeş ve yakın çevreyle alakalı artan diyaloğunuzdan, yani iletişim trafiğinizdeki artıştan kaynaklı belki güzel haberler, belki onların hayatıyla alakalı radikal haberleri de almanız olası olabilir. Özellikle bu hafta sizler için gerçekten biraz daha eğlenceli, yakın çevreyle, kardeşlerle oldukça güzel vakitler geçireceğiniz bir zaman dilimi de olabilir. Bu bayramda bunun için güzel bir fırsat diyebilirim. yirmi iki Haziran'da yaşayacağımız Oğlak Burcu'ndaki dolunayı ise özellikle iletişim dilinize oldukça dikkat etmenizde fayda var demekte sizler için. Özellikle Oğlak Burcu'nda gerçekleşeceği için de cilt, diş, diz, kemik sağlığınız da bu konuda oldukça önem arz ediyor. İyi bayramlar diliyorum. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, öncelikle hepinize iyi bayramlar dileyerek başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere yirmi iki Haziran tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunayın ise mesajı sizlere özellikle yaşam alanınızla alakalı önemli gelişmeler yaşayabileceğiniz olacaktır. Ee, belki kimileriniz taşınabilir, tadilat yapmak isteyebilir, belki de ev değiştirebilir veyahut da ev alabilirsiniz. Velhasılı kelam, kendini uzun bir zamandır zaten huzursuz, gergin, sebebini de bilemediğin bir stres hali içerisindeydin. Lakin artık bu hafta itibariyle bu süreci geride bırakmaktasın. Ee, sadece sana tavsiyem Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek e, dolunaydan kaynaklı özellikle stres, kavga, e, aynı zamanda gizli düşmanlara karşı da biraz daha kendini koruman olacak. Tabii ki sağlığınla da beraber. İşte cilt, diz, saç, eklem, bu alanlarda sağlığına oldukça dikkat etmen fayda sağlayacaktır senin için.
yirmi Haziran'da yaşayacağımız Güneş-Neptün karesi ise özellikle senin için biraz daha keyifsizlik, enerji düşüklüğü, belki de sorumluluk almamak, almak istememek gibi bir hissiyat verebilir. Lakin sen işlerini büyük bir ciddiyette ele almalısın. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Ah sevgili ikizler, uzun bir zamandır gerçekten belirli bir yorgunluk vardı üstünüzde. Sizin de sebebini bilemediğiniz. Belki bu biraz daha fazlaca burcunda gezegen toplaşmasından kaynaklı olabilir. Ama bu bayram haftası itibariyle bu enerjiden kurtulacağını sana söylemek istiyorum. Özellikle bu yirmi iki Haziran tarihinde yaşayacağımız Oğlak Burcu'ndaki dolunay ise özellikle sana yarım bıraktığın bir eğitimin varsa veyahut da bir yeni projeye başlayacaksan bu konuda sana oldukça destek verecektir. Özellikle bu haftada kariyerinle alakalı beklediğin güzel haberler varsa bunlar da kapıda diyebilirim senin için. Lakin e, aslında sen de farkındasın, kendini yenilediğin, belki artık insanlarla tartışmak, kavga etmek yerine ya tamam o da öyle olsun dediğin, artık e, çalıya dolandığın bir süreçte olabilirsin. Farkında mısın bilmiyorum ama aslında kendine yeni bir vizyon katıyor, kendini geliştiriyorsun. Bu fırsatı kaçırma derim. Tekrardan iyi bayramlar. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. yirmi Haziran e, akşam saat sekiz elli itibariyle Güneş sizin burcunuza yerleşiyor. Bu da sizler için artık güzel bir zaman dilimi başladığının habercisi. yirmi iki Haziran tarihinde yaşayacağımız Oğlak Burcu'ndaki dolunay ise sana bir evlilik getirebilir. Eğer uzun bir süredir bir ilişkin varsa ve bir ciddiyete taşımak istiyorsan tam zamanındasın diyebilirim. Oğlak Burcu'ndaki bu dolunay aslında sana gerçekten artık köklü ve kalıcı bir ilişki getirecek diyebilirim. Yalnız bir yengeç burcuysan özellikle belki uzun süreli ve ciddi bir ilişkiye taşıyacağın kişiyi de bulman olası diyebilirim. Lakin sadece aile figürleriyle, otorite figürleriyle özellikle biraz daha tartışmalardan ve kavgadan uzak kalman gereken bir süreçti zaten senin için. Bunlara biraz daha dikkat etmende fayda var. Sevgili yengeçler, özellikle hayallerin için gerçekten sorumluluk alman gereken bir zaman dilimindesin. İyi bayramlar diliyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, farkındayım çok uzun bir zamandır gerçekten belki de arkadaşlarınıza veyahut da yakın çevrenize oldukça tahammül gösterdiğiniz bir enerjidesiniz. Ama bu hafta itibariyle artık özellikle dolunayla beraber açık sözlülüğünüzü konuşturacaksınız ve artık tahammül etmekten vazgeçeceksiniz. Aynı zamanda da sosyal ortamların aranan ismiydiniz. Daha da öyle olmaya devam edeceksiniz. Sadece Güneş-Neptün karesi sizlerin biraz daha enerjisini düşürebilir, bir keyifsizlik yaşatabilir. Lütfen enerjini topla ve eğlenmeye devam et sevgili aslan. Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız dolunay kaynaklı da özellikle sağlığında kemik, diz, diş gibi, cilt gibi e, alanlarda özellikle çok daha dikkatli olman gerekir. Eğlenirken dozunu kaçırmamaya dikkat et. Tekrardan iyi bayramlar. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, özellikle haftaya Güneş-Neptün karesine ve Güneş-Lilith karesine oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Lilith zaten bir süredir sizin burcunuzda yerleşmişti. Bu sizleri aslında biraz daha ilişkiler anlamında keyifsiz bir süreç yaşatabilir.
Kim bilir belki de artık bazı şeylerin sorumluluğunu alma zamanı gelmiş olabilir sizler için. Özellikle Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız bu dolunay ile beraber hırs ve rekabet ortamında çalışan birçok Başak Burcu için aslında kendini savunmak zorunda kalabileceğiniz olaylar, aynı zamanda belki yaptığınız işi savunmak durumunda kalacağınız olaylar yaşatabilir. Lütfen bu konuda biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Aynı zamanda Oğlak Burcu'nda gerçekleştiği için sizler de kavgadan, stresten uzak kalmanız gereken bir haftadasınız. Bayram umarım sizler için gerçekten çok güzel ve tatlı bir şekilde geçiyor ve geçecek olur diyorum. Tekrardan iyi bayramlar. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, özellikle yaşayacağımız bu Oğlak Burcu'ndaki dolunay özellikle iş yerinde mutsuz veyahut da huzursuz olan teraziler için oldukça sağlam ve ciddi fırsatlar getiriyor olabilir. Aynı zamanda bazılarınızı ummadığınız kişilerden veyahut da iş arkadaşlarınızdan gerçekten düşmanlık görmüş olabilirsiniz. Ve halihazırda bu haftada bunları oldukça düşünüp biraz daha kendinizi meşgul edecek gibi görünüyorsunuz. E, lakin bazı terazi burçları var ki özellikle yurt dışı konularıyla alakalı bu haftadan itibaren oldukça efor sarf edecek olabilir. Sevgili teraziler, özellikle Güneş Neptün karesi, e, bunu da yirmi Haziran tarihinde yaşayacağız. Bu günlerde özellikle biraz keyifsizlik, içe bir dönüklülük veyahut da hayalperestlik durumunda olabiliriz. Ama lütfen sizlere en büyük tavsiyem işlerinizi oldukça ciddiyetle ele almak. İyi bayramlar diliyorum. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, özellikle bir süredir hak, hukuk veyahut da dava konularında koşturan bir akrep burcuysanız, özellikle yaşayacağımız bu Oğlak burcundaki dolunay bu süreçle alakalı sizlere önemli gelişmeler sağlayabilir veyahut da bu sürecin hızlandığını artık sizler de görebilirsiniz. Ki Haziran ayı sizler için gerçekten biraz daha kendinizi böyle değiştirdiğiniz, geliştirdiğiniz, aynı zamanda tazelenmenin gerçekleştiği bir ay olabilir sizler için. Peki bu bayram itibariyle neler bekliyor? Bazı akrepler var ki özellikle bir iki haftadır gerçekten gereksiz yere harcamalar yapmış olabilir. Belki birçoğunuz da e, stil yenilemek veyahut da gerçekten hayatınızla alakalı radikal kararlar da almış olabilirsiniz. Bu haftada itibaren de gerçekten e, biraz daha bu konularda efor sarf edeceğinizi düşünebiliyorum. Ama sizlere tavsiyem özellikle maddi konularda biraz düzenlemeye gitmenizde fayda var diyebilirim. Aynı zamanda özel ilişkilerinde de biraz daha kararlı olduğun bir süreçte olabilirsin. Sevgili akrep, iyi bayramlar diliyorum. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, özellikle yaşayacağımız bu Oğlak dolunayı sizler için finansal anlamda gerçekten rahatlamanızı sağlayacak gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bu aralar özellikle hayatınızla alakalı gerçekten ser verip sır vermediğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Bütün planlarınızı ve projelerinizi, belki de kararlarınızı gerçekten büyük bir gizlilik içerisinde yürütüyor olabilirsiniz. Aynı zamanda yaşayacağımız bu Oğlak Burcu'ndaki dolunay, dolunay ise sizler özellikle gerçekten Biraz daha suçlayıcı veyahut da iğneleyici konuşmalardan uzak durmanızda, aynı zamanda aile içi büyükleriyle kavgalardan da uzak kalmanız oldukça faydalı olacaktır. Sevgili yaylar, özellikle artık kariyeri yoluna koyduysanız sıra aşkta. Mutluluklar. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, özellikle bu hafta burcunda yaşayacağımız Oğlak Burcu Dolunay'ı gerçekten sizlere özellikle bir süredir çaba verdiğiniz otoritelerle fikir ayrılıkları veyahut da aile büyükleriyle yaşadığınız kavgalardan kaynaklı kendinizi yeterince ifade edemediğinizi düşünüyordunuz. Bu konularla alakalı özellikle kendinizi daha rahat ifade edeceğiniz bir dönemi sizlere getirmekte. Sizler de özellikle bu hafta dolunay kaynaklı özellikle sağlığınızla beraber cilt, diş, diz, saç, kemik sağlığınız gibi konularda oldukça dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Aynı zamanda sizler de kardeşler veyahut da yakın çevrenizde olan iletişim dilinize biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bu dolunay sizleri biraz daha kavgacı ya da iletişim dilini biraz daha iğneleyici bir tavra sokmuş olabilir. Aynı zamanda yirmi Haziran'da yaşayacağımız Güneş-Neptün karesi de yine sizleri oldukça böyle keyifsiz, mutsuz, belki de işlerinizi şu an ciddiyetle ele alamamak gibi bir sürece sokmuş olabilir. Lütfen ciddiyetle işlerinizi ele alın ve tamamlayın demek istiyorum sizlere. Sevgili oğlaklar, en çok kendine değer vermen gereken bir zamandasın. İyi bayramlar diliyorum. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, özellikle geçen haftadan itibaren gerçekten birçoğunuz çileden çıkmış olabilir. Özellikle aile veyahut da iş arkadaşlarınızla alakalı gerilimli bir haftayı sonlandırmış olabilirsiniz. Aynı zamanda bu yaşayacağımız dolunayla da beraber E, sizler de küstüğünüz veya araya mesafe, koy, mesafe koyduğunuz kişilerin sizleri merak ettiğini, belki birçoğunun da sosyal medyadan gizli gizli sizleri merak edip takip ettiklerini görebilirsiniz. E, lakin biraz daha sakinliğinizi korumanızda fayda var diyorum. Tatsızlığa ne gerek var değil mi? Sadece sizler de gerçekten sakin kalarak, iletişim dilinize dikkat ederek haftayı tatlı tatlı kapatmanızda fayda var diyorum. Sevgili kova, hayata bir kere geliyorsun, gönlünce yaşa. İyi bayramlar diliyorum. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Beklentiler insanı üzüyor değil mi sevgili balık? Haklısın. Belki de gerçekten beklentisiz olmak çok daha güzel olabilir senin için. Özellikle sevgili balıklar, eşinden, dostundan, onlar için yaptığın şeylerden gerçekten biraz vefa aradığın bir süreçte olabilirsin. Lakin onlar da sanki senin onlar için verdiğin çabayı, mücadeleyi görmüyorlarmış gibi sana davranıyor olabilirler. Bu hafta özellikle, hatta geçen hafta yaşadığımız yeni aydan itibaren gerçekten sorumluluklarında artışlar yaşıyor. Hatta belki bu hafta da yaşayacak olabilirsin. Ama unutma ki nerede hareket orada bereket. Sevgili balıklar, özellikle birçoğunuz gerçekten eski bayramları özlüyor veyahut da geçmişinizi yad ediyor olabilirsiniz. Belki geçmiş de artık sizin peşinizde oluyor olabilir. Kapanması gereken meseleler varsa belki bunları da kapatmanız gereken bir dönemde olabilirsiniz.
E, biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunayla da beraber gerçekten sizler de kavgadan, stresten, tartışmadan, iğneleyici konuşmalardan uzak durmalısınız. Lakin sizler de özellikle parasına dikkat etmesi gereken burçlardan birisiniz. Özellikle riskli yatırımlardan veyahut da riskli ortaklıklardan uzak kalmanızda fayda var. Senin şifren bu hafta sessiz kalmak sevgili balık. İyi bayramlar diliyorum. Evet, şimdi en sevdiğim bölümle yine karşınızdayız. Fanus bölümüyle. Bakalım bu hafta sizlerden gelen sorular nelermiş. Özellikle lütfen merak ettiğiniz soruları videonun altına yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Evet, şimdi ilk soruyla başlamak istiyorum. En manipülatif burçlar hangisidir diye bir soru gelmiş. Şimdi bütün burçlardan öncelikle özür dilemek istiyorum ama bence su grupları, özellikle yengeçler, balıklar, e, akrepleri hani dahil edebiliriz yine. Bu konuda oldukça usta bir manipülatifler diyebilirim. Peki, şimdi ikinci soruya hemen geçmek istiyorum çünkü gerçekten çok tatlı ve güzel sorular geliyor. Biraz daha karıştırmak istiyorum. Şunu almak istiyorum ya. Bakalım. En partilemeyi seven burç. Bir kere bir partiye gidecekseniz, bir eğlenceye gidecekseniz kesinlikle yanınıza ikizler, yaylar, belki enerjilerinden kaynaklı koç burçlarıyla da oldukça eğlenebilirsiniz ama onlarla eğlencenin sonu nasıl gider, nasıl biter gerçekten bilemeyebilirim. Bence çok tatlı sorulardı. Devamını sizler için bekliyorum. Kadastro'dan bu haftalık da bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım hepinizin bayramı çok güzel geçer. Özellikle şeker tadında, güzel yemekler eşliğinde, hoş sohbetlerle daha nice dolu güzel bayramlar yaşamak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.